Redsoil'leyiz bu hafta. Zirve yolunda kritik bir virajı daha döndünüz. Güzel bir takım oyunuyla rahat bir galibiyet aldınız. Maçı da gol yemeden tamamladınız. Neler düşünüyorsunuz maç hakkında?
İkinci yarıya çok iyi bir şekilde başladık. Bir iki hafta kadar bekledik ama bu maçı biraz zor oldu oynamamız. Gene eksik arkadaşlarımız vardı. Onun, onların yerine diğer arkadaşlarımızı denedik. Gayet de iyi oldu. Hem takımın eksiklerini görmüş olduk hem takıma adapte olmaya çalıştılar arkadaşlarım da. Ellerinden gelen en iyisini yaptılar. Rakibe de tebrik ediyoruz. İkinci yarıya da çok iyi başladık. Devamını diyoruz başarılarını.
Yunus, konuş bakalım oğlum. İki takımından ayağına yüreğine sağlık. Güzel bir aile ortamına geldim. Çok güzel insanlar burada. Güzel kalpli insanlar tanıdım. Sezon daha yeni başlıyor. İkinci yarıdayız. Benim de ilk maçım. Güzel bir galibiyet aldık. Ekstra bir galibiyet oldu hepimiz için. Bundan sonra kadir kısmet. Daha her şeyi söylemek çok erken. İnşallah yolun sonunda şampiyonluk biz oluruz.
Bravo beyler.
Bravo beyler, bravo.
Bravo.
Devre arasında bir transfer yağmuru gördük sizden adeta ve bugün de zaten rotasyonlu bir kadroyla çıktınız maça. Ee, playofflar ve finaller için ve eğer olursa büyük final için kadro derinliğinin ve genişliğinin yeterli olduğunu düşünüyor musunuz?
Gayet de yeterli olduğunu düşünüyoruz. Zaten herkes bizden çekiniyor. Yaptığımız transferlerden dolayı. Daha iki tane daha arkadaşımız gelecek. Onlar da gelince diğer rakipler zaten görecekler nasıl oyun oynadığımızı. Söyleyeceklerim bu kadar.
Son transferi de zaten sürpriz olacak. Bomba bir transfer. Herkes sende kalsın. Benim sözden sonrası bu. Şampiyon Redsoil. Herkes sende kalsın.
Redsoil'dan korkun.